Merhaba kıymetli Başaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır yoldaşlarım. Açılımlar kollektife açılımlardır ve kendi kişisel gelişimimizle, kendi dönüşümümüzle, kendi eğitimimizle alakalı yardımcı olduğumuz bir kanaldır. Biz dönüşürsek her şey dönüşür biliyorsunuz. Rahat bırakmanız gerektiğini hissediyorum nedense bu arada. Tamam mı kıymetli değişkenler, toprak elementi değişken niteliğindeki sevgili Başak Burçları. Bu videomuzun konusu kazanılan davranışlar olacak. Çok fazla insan yoldaş dinlediği için temel olarak ortaklaşa noktanızı alacağız arkadaşlar. Yine de kendinize ait olan kısımları niyet edin. Allah'ım bana ait olan mesajları almaya niyet ediyorum diyerek kendinizi tartarak, hepsi size uymayabilir. Kendinize tartarak size gelen mesajlar nelerdir, bunları dinleyin bakalım. Tamam mı yoldaşlarım? Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız için toprak elementleri içerisindeki bütün Başak Burcu videolarını dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Nefis terbiyeleriniz için. Peki kazanılmış davranışlar kolektifte şu anda Başaklarda neymiş? Kazanılmış davranış şekilleri çok önemlidir bu arada. Evet. Evet sevgili Başaklar. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bir uyarı vermek istiyorum. Şimdi nefis terbiyesi, nefis bütün insanlarda var biliyorsunuz. Ve bir karanlık bir de aydınlık yön bütün insanlarda var biliyorsunuz. Şimdi ben burada 7 ölümcül günahtan bahsetmek zorundayım. Problem olan şeyleri bulacağız ki orayı eğitelim, oradaki pürüzü kaldıralım ve daha sağlıklı bir şekilde ilerleyelim diye. Hani bazen diyor ya arkadaşlarımız bir şeyden bahset falan. Yani sende negatif bir şey çalışıyorsa ben bunu söylemek durumundayım ki sen orayı çözebil diye. Zaten bütün olayımız budur. Bu arada bir şeyleri yine yıkmak isteyen kıymetli başaklar var. Öncelikli olarak kendini yıkmak isteyen arkadaşlarım da olabilir. Tripod bir türlü durmuyor nedense. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi başlıyorum. Bütün arkadaşlarımız uyum sağlamayacaktır belki ama mutlaka yine dinleyin arkadaşlar. Kendinizi yoklayın, tamam mı? Herkesin durumu farklı. Evet, dilekleri kabul olmuş kıymetli Başak Burcu arkadaşlarımız var. Bazı dilekleri geçmişte çok isteyip de şu an eline verilen dileklere kavuşmuş bazı Başak Burcu arkadaşlarımız var. Yani mutluluk kısmı dilek kapısında gerçekten hani istediği şeylerin artık olduğunu görmeye başlayan kıymetli Başaklar var kazanılmış davranış şekli olarak. Bazı Başaklar sevgiyi eline almış, bakmış, Ve denize uğurlamış. Yani ait olduğu yere, sevgiyle alakalı ait olduğu yere gitme isteği güdüyor kıymetli başaklar. Aslında sevginin hürlük olduğunu öğrenen başakların olduğunu görüyorum. Ve bazı Başak Burcu arkadaşlarım hala kurban bilinci çalıştırıyorlar arkadaşlar. Bakın, karda kışta kıyamette kalmış gibi bir enerji çalıştırıyorlar ve bundan bir türlü vazgeçemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle eksik, yetim, böyle kırgın, kırılgan, yani bitap hal. Bakın herkes çalıştırmıyordur ama birçok, yani kime hitap ediyorsa kurban bilinci çalıştırıyor bazı başaklar. Bazı başaklar da tam tersine kurban bilincini aşmış ve imparatoriçe ya da imparatorluğunu ilan etmiş gibi gözüküyor. Kendi özdeğer, öz sevgi, öz saygısına gelmiş gibi gözüküyor yoldaşlarım. Yahut bazı başaklar annelerden gelen karmalardan ötürü kendini kurban bilincine sokmuş olabilir. Bazı başaklar da tamamen nefsini çalıştırmış, boş zaferler peşinde olan kişinin kartıdır bu. Artık neye yorumlayacaksanız, ben yorumlamıyorum. Siz neye yorumlayacaksanız ona göre alın. Kartın manasını söylüyorum. Nefsin zaferidir. Biz ne yapacağız normal şartlarda? Nefsimize karşı eğitim vereceğiz, değil mi? Burada boş kazanılan bir zaferden bahsediyor. Bazı Başak Burcu arkadaşlarım, artık durumunuza göre alın. Şu kart nefsin zaferidir. Yani nefis çok çalıştırıyor diyelim. Çok aşırı zihin çalıştırarak bak ben burada galibim der. İnsanlar savaşmayı bırakmıştır aslında ama burada kişi kendisi böbürlenir. Artık bu durum neyse, kazanılan davranışlarda bazı arkadaşlarımız da nefis çalıştırıyor çıktı. Evet, peki. Kıymetli başaklar. Çok bölük bölük geldi. Demek ki çok fazla farklı bir kitle grubu izliyor olabilir bizleri. Peki, Rumi'den mesaj alalım. Büyücü kartı, Kupa sekizlisi, Asa ikilisi, dinarların süvarisi ve kupa kralı. Şu andan gelen mesajlar kıymetli Başak Burçlarına arkadaşlar. Yani senin bir gücün, bir potansiyelin var. Şifa vermiş olabilirsin. Ağzından çıkan sözleri uydurtmuş olabilirsin. Yani tezahür ettirtmiş olabilirsin. Gücünün farkındasın dedi. Lütfen gücünün farkında ol. Başağın tesirinde kalmayı bırakın dedi. Arkadaşlar bakın. Büyücü kartı gezegenlerin tesirinden çıkan bir potansiyel, insan potansiyelin kendisidir. Biz de insan olmaya çalışıyoruz.
Dedi ki büyücü olabilmek için dedi terk etmen gereken yer var. Yani sen aslında uyanmak istiyorsun. Sen aslında bunun için çok emek verdin ama terk edemediğin bir yer var ya da bir düşünce ya da bir duygu vesaire. Bu ya da kendinin eski hali ya da melankolik, bu kendini acite ettiğin, ajitasyon yaşattığın yerdir. Belki de terk edemediğin şey budur. Çünkü duygu kartıyla birlikte geldiği için söylüyorum. Eski duygularını terk edemediğin için. Bu dedi potansiyelini dedi kullanma konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Dediler ki sana bundan ötürü ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim dedi ya. Yeter ki sen hak yolunda verdiğin emek konusunda yine hakkı seç. Minnak minnak olsa bile la ilahe illallah ve estağfurullah el azim zikirleriyle. Dedi ki ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Çok güzel geldi. Ve mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım. Şimdi gerçekten aşk ilişkileriyle de alakalı, aile sevgi ilişkileriyle de alakalı. Artık kendisine sevgi vermeyi öğrenmesi gerekiyor kıymetli başakların. Arkadaşlar sevgiyi almayı mı bilmiyorsunuz? Vermeyi mi bilmiyorsunuz? Vermeyi biliyorsunuz bence de almayı pek bilmiyorsunuz gibi. O yüzden kendi içinizdeki mutluluk kısmının startına başlamanız gerekiyor. Yani bu duyguyu artık kendinize vermeniz gerekiyor ki şu hürlüğü kazanın. Bazı arkadaşlarım gerçekten terk-i diyar yapamıyor. Eski kalıplardan, karmalardan çıkamadığı için kendi gücünü ekarte ediyorlar. Kendi ışığınızı kapatıyorsunuz. Bundan vazgeçmeniz lazımmış. Hür kalmanız gerekiyormuş. Bunu da hak yolculuğunda Mevlanıza sığınarak. Bu arada arkadaşlar sizi Yaradan'ı şöyle at gözlükleriyle tanıyamazsınız. O günah bu sevapla vesaire tanıyamazsınız. Bunları kaldırmanız lazım. Tamam mı? O yüzden ki zaten bunları yapabilecek potansiyelde insanlarsınız ama kendinize yüklenirken de bunu yapabilmeniz gerekiyor mesela. Dedi ki burada gelen zikirler tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah bolca zikredebilirsiniz. Minnak minnak gelse de sağlam sağlam gelir dedi. O mutluluğu artık kabul et. Şu mutlulukla kendini kurtar artık. Aslında senin içinde bu laflar hep söylenen laflar ama kendine mutluluğu vermeyi öğretmen gerekecek. Anlatabildim mi yoldaşım? Peki. Neler yapmanız gerekiyor kıymetli Başak? Asa Kraliçesi, Kılıç onlusu, evet karmaları bitirmesi lazım. Tutkulu kısmı, tılsım sekizlisi, kılıç yedilisi, nefse of kılıcı tabi yıkman lazım dedi.
Nefsinizi yıkacaksınız arkadaşlar. Nefsinizle olan mücadeleniz çok çetinmiş. Ego ve gurur savaşları söz konusu olduğundan bahsediyor. Ama bu sırf güvensizlik ve yalnız kaldığınızı hissettiğiniz için yaşamış olduğunuz bir duygu durumu dedi. Lakin her ne olursa olsun senin karanlık yönünde nefsin muazzam çalışıyor. Terk etmelisin dedi bu kısmı. Bakın dedi ki Asa Kraliçesi Tılsım Üçlüsü. Önce şöyle okuyacağım. Yapması gereken şey ateş elementi tutkularını ve hırslarını çok yüksek çalıştırıyor. Şehvetvari kısımları da olabilir. Yani şehvetle böyle aşkla böyle deli gibi bir şey istemiş olabilirsiniz. Yahut bağımlılık çalıştırdığınız bir şekilde bazı şeyleri istemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ateşiniz çok çalışmış. Bu da size karma oluşturmuş. Sanki ateş kraliçesine kılıç onlusu geldi. Bitmesi lazım bu durumun dedi. Yüksek, dengede olmayan şeylerin bitmesi lazım diyor. Tamam mı? Ve minnak minnak emek versin dedi. Çok emek veriyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Zaten hiçbir Başak Burcu'nun ben emek vermediğini görmedim. Çok ince eleyip sık dokuyan arkadaşlarım olduğunuz için. Ama burada bakın kendi bilincinizdeki nefsin yıkmanız gerekiyor. Çünkü sanki burada gerçekten yol alıp alıp ondan sonra kendinizi çat diye aşağıya çökerttiğiniz durumlar söz konusu. Yani bu dengesizliği yaşıyor olmanız aslında kendi içinizdeki nefsinizin hala aktif olduğunu görmeniz gerektiği ve oranın tam manasıyla iyileşmesi gerektiğine dair bilgi geldi. Bak burada birlik bilinci, adalet, asa altılısı, bu hakiki başarıdır bu arada. Kılıç altılısı ve tılsım prensi. Sen ne zaman kök çakra eğitimini tamamlarsan, çok net geldi. Kök çakradan çok sınanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Nefsi Emmare Instagram'da eğitim videomuz bulunmaktadır. Hemen profile kayıtlıdır. Orada mutlaka dinleyiniz. Burada kendi içinizdeki birliğiniz bölündüğü zaman adalet terazinizin şaştığı gözüküyor arkadaşlar. <clears throat> Hani ben de böyleyim diyerek geçtiğiniz noktalarda biraz daha hassaslaşmanız gerektiğini söylüyorlar kendinize karşı en azından. Çünkü bazı şeylerin işinize gelmediğine dair bilgiler geldi. Bu arada herkesi kapsamayabilir. Bakın özellikle uyarıyorum. Herkes üzerine alınmasın. Kim yapıyorsa kendini biliyordur, tamam mı? Burada dedi ki yani adalet tepenizde. Eğer başarmak istiyorsan nefsini terk etmen gerekiyor ve güven, kök çakrası, bu dünyaya olup olmama, bu dünyada köklenememe, güven, güvensizlik, kaygı barındırdığınız kök çakrasının eğitimini tekrar vermeniz gerekiyor. Neden başarısız olduğunuzu sorar mıyız peki? Bazı arkadaşlarım için, bakın bazı arkadaşlar, çünkü tılsım onlusu. Arkadaşlar aileyi affedemeyen arkadaşlarımız var ya.
Yani bazı arkadaşlarım için geçerli bu arada. Aileyi affedemeyen, aileden ötürü güven ve güvensizlik yaşayan kıymetli başaklar var. Bu yüzden sürekli bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor. Ama size burada çok açık ve net dediler ki zafer senin olur. Lakin dedi şu nefis yeleğini çıkartırsan birine bir şey ödetmek zorunda değilsin. Birine bir şey göstermek zorunda da değilsin. Kendin dışında. Adalet kartı, sistem tepede arkadaşlar. Yani size yapan da yaptığını bulur ama bulmuyor diyeceksiniz. Bulur arkadaşlar, bulur. Sen yeter ki kendine etme diyor burada. Bak aktif nefis çalıştırıyorsunuz burada. Yani insanlar ne der, nasıl diyor, neler yapar gibisinden nefsten bahsediyoruz, tamam mı? Ama burada hiçbir şeye güvenmiyor başaklar. Güvenmediğin zaman ne oluyor? Birlik bilincin kayboluyor. Birlik bilincin kaybolunca dünyaya ait hissetmiyorsun. Daha doğrusu dünyaya zaten ait değiliz de bu sana daha da zulüm veren bir hale getirebilir. O yüzden dikkat etmesi gerekiyor. Hali hazırda iyi olan, kendini iyi hisseden başaklar ve bu yolculuktan geçmiş olan arkadaşlarım için de yine aynı şekilde La ilahe illallah ve tövbe estağfurullah zikirleriyle bir üst level geliyor. Onu eğitimi için emek vereceksiniz arkadaşlar. Kendinizin yeni haline ve yeni bir aile hayatı, sağlıklı bir aile hayatı kafanızda kurmanız lazım. Önce kafanızdaki kurgularda birlik, aşk, sevgi bilincinin komple değişmesi gerekiyor dedi. Evet, gelen mesajlar bu şekildeydi. Son olarak 3 tane daha Rumi'den alacağım kıymetli başaklar için. Parası, İmparator ve gerçek bazen sıcaktır bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur dedi. Denge isteniyor arkadaşlar ve olduğu gibi kabul isteniyor. Kabullenemediğiniz, hazmedemediğiniz durumlar var. İnadına böyle onun üzerine inat bir şekilde gidişleriniz var. Bu konuyla alakalı varsa eğer, bu arada varsa eğer, bunun dengesi isteniyor. Neden olduğu gibi kabullenmiyorsun? Ve imparator, imparatorun başındaki taç gibi ol dedi. Tepe çakranla daha dedi. Yani ilahi kısımla bağlantılı olmaya özen göster ki gücünü iyiye kullanabil. Dua gel, bir dua daha geldi arkadaşlar. Kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum Allah'ım. Bolca dua edin. Yönetici ve liderlik gücünüzü sağlıklı bir şeye çevirmeniz gerektiğine dair bilgi geldi. Yakut Rabbinizin sadakasıdır. Şu anki hissettiğiniz aşk ya da sevgi ya da bunlarla alakalı düşünceleriniz aslında sizin hediyeniz diyor. Kendine zulmeden tavırda düşünme bunları dedi. Hediyenizdir. O kişiyle olur ya da olmaz. O ailede olursun ya da olmaz. Bu kısımdan bahsetmiyoruz. Senin bilincin içerisinde, senin zihnin içerisinde kendine zulmetmeyi bırakmandan bahsediyor.
Tamam mı yoldaşım? Çok açık ve net geldi ki ona göre de kendi hayatını disiplin altına alman gerektiğine dair bilgi geldi. Ama ne ile? Kendine adil davranarak. Tamam mı kıymetli Başaklar? Hay bakalım, şifa olsun arkadaşlar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Canlı yayın takipleri için de Instagram'ı takip etmeniz sizin için sağlıklı olacaktır. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlar.